Şimdi biliyoruz ki emekli maaşlarımız, SSK Bağkur'ların emekli maaşlarını direkt 6 aylık enflasyonla güncelliyoruz. 3 Ocak 2026'da açıklanacak enflasyon 2026'nın SSK Bağkur emekli maaşını belirleyecek. Devlet memurları açısından da işte toplu sözleşmeden ne çıkacak, yıl sonu enflasyon farkı ne gelecek, bunlar belirleyecek. Ama yıl sonu Merkez Bankası'nın tahminleri doğrultusunda rejimiz sağ olsun bir çalışma yapmış.
Evet.
%25 ile %29 aralığında, yani %30'a erişmeyecek bir enflasyon bekleniyor. Bu durumda enflasyon tahmini %29.69 Ağustos ayı için. Yıl sonu için ise %25 olursa enflasyon, beklenen zam %7.14'te kalacakmış. Bu ne demek? 6 aylık enflasyon farkı. Yani %25 bölü %16.67 yaparsanız 6 aylık farkı 7,14 olarak bulursunuz. O zaman biz %25 3 Ocak'ta 6 aylık enflasyon açıklandığında, özür dilerim yıllık enflasyon açıklandığında %25 çıkarsa biz SSK Bağkur emeklimize %7,14 maaş zammı gelecek.
Ne olacak?
Bir ay vereceğiz. Yani 16.880 lira.
Tekabül.
%7 ile güncellersek aşağı yukarı 1100 lira mı yapar hocam?
Ya şöyle 20 bin lira adam biri 1400 lira zam almış olacak.
Evet, yani 16.800 lira.
O nerede anda da haberi ve bu
O da 1100 lira falan olur. Yani takribi 18.000 liraya falan yükselir. En çok SSK Bağkur ayrıca.
Yani %25 olursa
yıllık enflasyon, bakın yıllık enflasyon %25 ama yılda iki zam oldu ya.
7.
Enflasyon çıkarmayla bulunmaz, çarpma ve bölme işlemiyle bulunur. Ekrandaki herkes bunu yapabilir. Bu arada bizim vatandaşımız gerçekten son zamanlarda hesap uzmanı oldu.
Evet.
Hangi markette ne kadar izleyiciler oraya size 6 aylık açıklanmış enflasyon %16.67, yıllık enflasyon bölü 6 aylık enflasyon yapıldığında çıkan rakam enflasyon farkıdır 6 aylık. Yalnız değer 1 kabul edilir. Yani 1,25, %25 demektir o. 1,25 bölü 1,1667 yaparsanız bunu da reji böyle yapmıştı. 1,0714 çıktı muhtemelen, değil mi? Evet. Birden sonrası bir zaten değer olduğu için, yani güncelleme katsayısı zaten değer 1, 1'in üstüne geliyor. Dolayısıyla 7,14 çıkar. 16.881 çarpı 1.0714 yaparsanız da bakın 16.881 çarpı 1.0714 yaptığınızda 2026 yılının
1200 liralık bir fark olur.
Yani dediğim gibi 18.000 lira falan.
Evet. Tam 18 bin. Sağlaması da yapıldı.
Tabii %25 olursa ama %29'a çıkarsa enflasyon Bu durumda rejimiz ne demiş? %10,5'luk bir zam alırdı. 1700 lira. O da 16.800 liranın üstüne 1700 lira demek. Bu da 18.500, yani 18.000 lira yerine 18
Bu SSK emekli
var mı? Emekli aylığı şu an itibariyle biz bunu sadece enflasyon tahminine göre hesabını yapıyoruz. Evet. Yani biri kalkıp yarın şunu söylemesin: Ali Hocam söyledi, 2026 Ocak'ta emekli maaşları 18 olacak. Hayır. Enflasyon ne çıkarsa enflasyona göre güncellenecek. Ama bu arada enflasyon dışında da biz son 3 yılda sayın yetkililerin emeklilere verdiği seyyanen zam ve maaş artışlarını, refah paylarını gördük. Eğer ki enflasyonist ortam emeklimizin ekonomik durumunu zor hale getirirse 2026 Ocak'ta biz enflasyon dışında da bir takım şeyler görebiliriz.
Yani bu 29 Aralık tahmin bu şekilde. Bu
Merkez Bankası'nın
Peki Merkez Bankası'nın bu tahmin.
Şimdi bakın, tahmin değişse de bir sonuca bakarız. 3 Ocak 2026 geldiğinde Türkiye'de son bir yıllık enflasyon açıklanır. Biz enflasyon açıklandığında %25 mi, %28 mi, %29 mu, %27 mi hepsini görebiliriz. Ama Merkez Bankası enflasyonlara ve Maliye Bakanlığı da bu beklentilere karşı gerekli tedbir ve çalışmaları hazırladığı için yani bir planlı enflasyon düşürtme çabası var.
Tabii.
Ve bu vatandaşın alım gücünü korumak için. Dolayısıyla bir hafta önce bu beklenti %24'tü. 6 gün önce Merkez Bankası fikir yeniden planlamasını yaptı. İşte piyasa katılım Merkez Bankası'nın
planlamasını ifade ediyor. Yani
enflasyon güncellemesi diye. Tabii orta vadeli, uzun vadeli biliyorsunuz. Bizim Maliye Bakanlığımız, Merkez Bankası orta vadeli, uzun vadeli planlamalar yapıyor. Buna göre borç alım, borç verim, faiz tutarları yanı sıra oluyor. Tabii piyasaya etkisi, alım gücünün korunması için bir hani üretici maliyetlerinin de buna göre üfe ve tüfe diyoruz ya, bir üretici fiyat endeksi, bir tüketici fiyat endeksi. Bunların belirlenmesinde tabii ki katılımcı anketleri, diğer kuruluşların elde ettiği istatistiki veriler, bunun içinde ticaret odaları da var mesela, tahminler. Bunlar piyasa genelinde vatandaşın doğru adım atması için kamunun sorumluluk ve yükümlülüklerini belirlemek için bir ön yargı, yani ön izlenim oluşturuyor. Buna göre Merkez Bankası, buna göre Maliye Bakanlığı plan projesini, yıl sonu hesabını buna göre yapıyor. Neden? Çünkü bir bütçe de oluşacak. Şimdi biz 3 ay sonra bütçe kanunu konuşacağız. 2026 devlet bütçesinin ne olması gerektiğini, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunlar konuşulacak. Bunlar, bu veriler dikkate alınarak konuşulacak.
Dolayısıyla her türlü matematiksel hesap vatandaşın cebine girecek, vatandaşın sorumluluklarını karşılayacak ve devletin kâr zarar dengesinde dikkate alınacak hususlar. Onun için tahminler de bizim için de emekli, SSK Bağ-Kur kamu emeklisi için de gerekli ama en neti tahminlerin dışında kalan sonuç.
Evet.
Biz sadece bununla bir ön izlenim oluşturuyoruz.
Evet, bu ön izlenime göre de tekrar şimdi seyircilerimiz için de tekrar edelim. En düşük emekli maaşı yıl sonu enflasyon %25 olursa kaç oluyor?
En düşük emekli maaşı 1200 lira seviyesinde artıyor, 18.000 liraya yükseliyor %25 olursa.
%29.
Peki %29 olursa en düşük emekli maaşı 18.500 seviyesine çıkıyor. 1700 lira civarında bir yükseliş olmuş oldu.
O zaman bir tekrar arkadaşlarımdan rica edelim emekli maaşlarını güncel ve bu Temmuz'dan.
Ya şimdi tabii emekli meselesi olasılık dahiliği bölümünde de biz biraz yer vermeye çalıştık. Mesela Aralık ayı geliyor. Şimdi Ağustos ayında biz memurumuzun ve memur emeklimizin haklarını toplu sözleşmeyle konuşuyoruz. Aralık ayı geliyor. Türkiye'de işte 23 milyon, 25 milyon çalışanımızın asgari ücret zam artışlarını konuşacağız. Ama SSK Bağ-Kur emeklimizin konuşulacak maalesef ki bir üst çatısı yok. Yani bunları konuşabilecek, masaya getirebilecek, bununla ilgili bir sendikasyon, bir federasyon, bir konfederasyon oluşmadı, kurulmadı. Bir takım dernekler var burada emekli adına gerçekten yardımcı olmaya çalışan, seslerini duyurmaya çalışan. Ama bunlar da yeterli olmuyor. Dolayısıyla biz emeklerimizin haklarını, emeklerimizin ihtiyaçlarını, yani bir de bakın ben her zaman yer vermeye gayret ediyorum konuşurken. 50-55 yaşına gelmiş bir emeklinin iş bulma problemi de var.
Tabii.
Yani sadece emekli maaşıyla hayatını geçindirmek zorunda. Tutunmak zorunda kalan emeklerimiz var. Ve kadın istihdamı son 20 yıldır, son 25 yıldır Türkiye'de karşılığını buldu. Bugün 55-60 yaşına gelen emeklimizin eşi emekli değil.
Evet.
Yani karı koca yaşıyor ama tek emekli maaşıyla geçiniyor. Artık önümüzdeki dönemde evet bir evde karı koca herkesin emekli oldu. Neden? Son 20-25 yılda yani yeni Türkiye'de kadın istihdamına yönelik muhteşem teşvikler yapıldı. Kadının çalışma hayatına kazandırılması, kadının ticaret hayatına kazandırılması, bunlarla ilgili projeler, <laughs> teşvikler, bunlar bakıldığında işte anneannelere, babaannelere gel çocuğa bak biz sana destek verelim, anne çalışsın, hayata nasıl eve bir katkı sunuyorsa dişi kuş olarak bütçeye de bir katkı sunsun, bir meslek edinsin, hayatını idame ettirebilsin teşvikleriyle biz belki bunların meyvelerini 10 sene 15 sene sonra toplarız. Kadın istihdam oranı %20'lerden %30'lar, 34, 35 falan dereceler çıktı. Ama bu son 20 yılda oldu. Dolayısıyla şimdi bir kişinin emekliliğini konuşurken özellikle son 20-25 yıl için Türkiye'deki artık EYT döneminin dışında yani 99'dan sonra sigortaya başlayan son 25 yıl içinde çalışma hayatına katılan bir bayanın en erken emekliliği 58. Bir erkeğin en erken emekliliği 60.
Dolayısıyla ben mesela 20 yıl önce işte 25 yaşında çalışma hayatına dahil olan bir kadın şu an 45 yaşında. Daha emekliliğine 13-15 yıl. Artık onun için meyvelerini 15 sene sonra toplayacağız diyorum. Bu tür konularda istisnai düzenlemeler yapılabilir mi? Bu teknik bir soru. Şu manada biraz önce konuşurken mesela İstanbul'da oturan memurla diyelim ki işte Kars'ta oturan ya da Adana'da oturan ya da ne bileyim Erzurum'da işte çalışan, orada oturan bir memur, onun ödediği kira, onun harcadığı şeyler falan konusunda baktığımızda İstanbul'un ciddi bir dezavantajlı, Ankara, İzmir büyük şehirler dezavantajını konuştuk. Şimdi burada da emekliler, burada sadece işçiler de değil, memurların da en azından baktığımızda mesela polis, hemşire, işte mühendis falan gibi şeylere baktığımızda onların da emekli maaşlarının yani açık bir deyişle çok da yüz güldürücü olmadığını görüyoruz. Hasbelkader çalışma süresi boyunca evini barkını almış. Dolayısıyla belki başka gelirleri de olabilen ve kendine göre belli bir refah içerisinde olanlar istisna. Hasbelkader evini barkını alamamış ya da bir şekilde buna sahip olmamış. Emekli gideceği yeri de yok. Dolayısıyla bizim gibi hayatın dalgalarıyla boğuşmak zorunda kalan insanların kağıt üzerinde tespitiyle biraz önceki istisnai durumlar gibi. Mesela evi barkı hem kira ödemek durumunda bulunan, evine işte başka gelir de girmeyen insanları tespit ederek bunlarla alakalı bir takım özel düzenlemeler, böyle bir şey yapılabilir. Bir ara biliyorsunuz ki taban aylıkları yükselttik, emekli maaşlarını oranında bıraktık. Bu sefer vatandaş şunu söyledi. Ali Bey, o asgari ücretle çalışıyordu. Ben asgari ücretin 3 katı parayla çalışıyordum. Şimdi ikimiz aynı aylığı alıyoruz.
Evet.
Yani emekli maaşına diyelim açıklanan enflasyon %15'ti. Ama sadece taban aylıkla, yani emekli maaşıyla geçinmek zorunda, en düşük aylıkla geçinmek zorunda kalanlara %30 artış yapıldı. Bu sefer çalışanlar arasındaki denge korunmamış oldu. Bu bir yöntem.
Evet.
Yardım denilebilir. Bunun altında emekli maaşı güncellemesi var ama buna sosyoekonomik bir proje oluşturmak lazım. Bir, mesela biraz önce konuştuk işte tarım kenti olsa emeklilere de diyebiliriz ki gelin, hem size burada uygun lojman var hem de hayatı devam ettirebilecek bir tarım işiyle işte bahçeyle uğraşın, bağla uğraşın. Buradan da size en azından kira vermeyin mesela. Lojman imkanı sağladı bu bana bilim kurgu filmi gibi geliyor. Ya yapılabilir mi? Ya da 2100 gelsek ama karınca oluyor ve bunlar çok uzaya bilim kurgu da bir gün gerçekleşecek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kırmızı kitabına gıda güvenliğine koyulur. O problem ulusal güvenliği alası. Geleceğin savaşları herkes işte şunu bunu gıda su, gıda ve söz en iyi sizin anası da. Onun için şimdiden bir nüfusumuzu mutlaka azalmasını engellememiz lazım. İki, insanımızı toprağıyla barıştırmamız lazım. Su politikamız.